Gelin birlikte Oppo Reno14 F cep telefonunun özelliklerine göz atalım. Bu telefon gücünü Snapdragon 6 Gen 1 işlemciden alıyor. 12 GB RAM ve 256 GB depolama alanına sahip olan telefonda 6.57 inçlik AMOLED bir ekran kullanılmış. Bu ekranın tepe parlaklık değeri 1400 nit ve 120 Hz ekran yenileme hızını destekliyor. Bana gelen sürüm ışıltılı yeşil olsa da bu telefonun opal mavi sürümü yanar döner bir arka kapak tasarımına sahip. Telefonda birçok yapay zeka özelliği bulunuyor. Bunlar arasında bir internet sitesindeki bilgileri özetleme gibi seçenekler yer alıyor. Ayrıca AI Studio ile eğlenceli fotoğraflar oluşturabiliyorsunuz. İşte bazı örnekler. Android 15 ve ColorOS 15 arayüz ile gelen telefon 5 Android 5 yılda güvenlik güncellemesi alacak. Bu da güzel bir haber. Kamera tarafında 50 megapiksel artı 8 megapiksel ultra geniş açı ve 2 megapiksel makro ana kameraya 32 megapiksel ön kamera eşlik ediyor. Ana kamera 4K 30 FPS, ön kamera 1080p 30 FPS video kayıt yapabiliyor. Kamerada da birçok yapay zeka özelliği var. Özellikle düzenleme tarafındaki yapay zeka özellikleri başarılı. Bu yapay zeka desteğiyle gözlerim kapalı çıkan bir fotoğrafı birkaç saniyede düzelttim. Çok güzel oldu. Telefonla çekilen örnek fotoğrafları ekranda sizlerle paylaşıyorum. Sonuçlarını beğendim. Ek olarak makro kamerası da işini güzel yapıyor. Telefonda 6000 mAh batarya kullanılmış ve kutudan çıkan 45 Watt adaptörle beraber hızlı şarj imkanı da geliyor. 5G desteği sunan telefonun satış fiyatı ise 26.000 TL civarında. Oppo Reno14 F cep telefonu IP68 ve IP69 standartlarında suya ve toza dayanıklı. Gördüğünüz gibi çeşmede yıkayabiliyorum. Ayrıca ıslak ekran kullanım özelliği de var. Ekran ıslak olsa bile telefonu kullanmanız mümkün oluyor. Telefon ek olarak düşmelere ve darbelere karşı dayanıklı bir model. Gövdesi özel olarak tasarlanmış. Elinden sürekli telefon düşürenler bu habere sevinecek. Son olarak bu telefonla ilgili YouTube kanalımda detaylı bir inceleme videosu yayınlandı. Diğer özelliklerini merak edenler ona da bakabilir. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.